Evet Mr. Sandwich. Bunu çok istiyorlar söylememi. Sizin gününüz nasıl geçti? Hoş geldiniz. Bugün gününüzün nasıl geçtiğinin tabii ki önemi var ama benim günümün nasıl geçtiğiyle alakalı şöyle bir şey var. Özel bir bölüm. Her zaman olmayan bir bölüm. Bir konuğum var. Normalde ben ya tek başıma konuşuyorum çoğunlukla ya da birkaç kere onu da yaptım. Birisi oluyor ama sen abi konuşma diyorum. Ben onu anlatıyormuş gibi anlatıyorum. Böylece karşıdakine de kapaktan anlatmış olurum diye. Bu sefer onu yapmayacağız ama dinleyenlerin, beni takip edenlerin yakından tanıyacağı bir ses tonu var. Birlikte benim onun programına konuk olduğumda onun programını dönüştürdüğümüz Deniz Aşırı'dan hatırlayabileceğiniz Deniz Pak, Aşırı Deniz oluyordu yaptığımız şey. Bugün bizim günümüz nasıl geçti? Sizin gününüzde size anlatın. Aslında bunun amacı buydu. İnsanlara günlerinin nasıl geçtiğini sormak fakat hiç dinlememek, ben anlatmak gibi. Bazen şey yaptım birkaç kere. Siz beni hep dinlediniz, ben de sizi dinleyeyim yaptım. Orada insanlar ketum ve utangaç davrandılar. Bir iki kişi bir şeyler yolladı tabii ki. Beni darlarlar diye düşünüyordum. Hatta çok duymamam gereken şeyler duyabilirim diye düşünüyordum. Ve böyle başlamadan önce de ne konuşabiliriz diye kafam iyice kar küresini salladığın bir hali gibiydi. Ve ne konuşsak da hem bazı şeyleri heder edecekmişiz gibi hissediyorum. Çünkü bazı şeyleri güzel uzun uzun konuşuyoruz. Bir yandan da seni de sonuçta programında en iyi şekilde ağırlamak da istiyorum podcast'imde. O yüzden tam başlamadan önce aklıma şöyle bir şey geldi. Belki buranın da şu anda içinde bulunduğumuz yerin bana hissettirdiklerinden de olabilir. Normalde ben tek başıma olsaydım burayı yüksek ihtimalle bütün ayrıntılarını, müzik setini, biraz önce geyiğini yaptığımız Karamambo eski laptopu, mobilyaları, her şeyi anlatırdım oturduğum yerden ve insanlar da o benim çizdiğim o resme bir nevi dahil olurlardı. Ondan sonra ama bu sefer şey diye düşündüm. Sonra yine şunlar da aklıma geldi. Mesela bir sürü konu var ya ve bu ne zaman yayınlanırsa yayınlansın iyileşmeyecek de bir sürü konu var. Fakat bu spekülasyon da çağımızın atasporu gibi bir şey olduğundan bir sürü kelli felli adam, o da kelli felli değil galiba, kerli ferli galiba, neyse, adam sürekli spekülasyon, o öyle mi olacak, bu böyle mi olacak, geliyor gelmekte olan gibi bir şey yapıyorlar. Biz de izliyoruz. Bir noktada ben artık sıkılmaya başladım. Yine de bu konular üzerinde daha büyük resimde düşünmek gerekirse diye aklıma şu geldi. Yani hem evlerimiz bize sığınak oluyorlar, koronada da oldular. Hem de hani her şey sarpa sararsa bunu adayla ilgili de çok düşünüyoruz. Bir sığınak. Benim şey yapacağım şu, bugün konuşalım diyeceğim. Belki insanlara da fikir verebileceğini düşündüğüm şey şu. Sığınağımızda neler bulundurmalıyız? Sığınak derken de şeyi kastetmiyorum. Kurşun, bunker, bilmem ne, beton. Hani o zaten o imkanı olanın neyi bulunduracağını benim ona söylememe gerek yok. Ama biz mütevazi sığınaklarımızda Ne olsa belli bir süreyi sığınarak atlatabiliriz. Acilen çıkmamız gerekmez. Yani makarna falan tabii bu tip pirinç hani bozulmayacak. Tarhana, ev tabii ki yani. Başımla beraber. Ama yani bunun dışında mesela şeyler de vardır ya. İşte bir ömür aynı albümü dinleyecek olsanız gibi. Neyi dinlersiniz gibi. Dolayısıyla sonuçta tüketilecek şeyler var. Sanat. Mesela biz nasıl CD player online olduktan sonra ben de edinmeyi başardım. Bir anda CD'lerimize nur düştü. Ve bambaşka bir müzik dinlemecilik. Hatta belki onun etkisiyle hala her toplandığımızda bir süredir çünkü müzik dinleme eğlencemiz var.
Evet.
Evet. Dolayısıyla sığınakta mesela evet bir CD player, CD ya da müzik olsa fena olmaz.
Kesin.
Ondan sonra evet makarna kadar önemli.
Makarna kadar önemli.
Benim aklıma bu konuşulabilirmiş gibi geldi.
Odun lazım.
Odun kesin.
Evet, yani yakacak malzeme lazım.
Evet.
Sığınaklar tabii nükleer sığınak değil, dediğin gibi kurşun geçirmez falan değil.
Değil değil. Hayır.
Evlerimizden bahsediyoruz.
Evet.
Huzur lazım en önemlisi. <laughs> Yani içerideki.
Huzur. Şimdi zor bir durumda internet patlayacağı için huzuru edinebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, internet sonrası, internet gittiği anda default bir huzur oluyor gerçekten her yerde.
Evet. İlk başta bir panikle birlikte çok hızlı alışma.
Evet.
Belki biz internetsiz zamandan da.
Oradan geldiğimiz için yoksunluk bizde olmuyor. Yani bir şey alman vermen gerekiyorsa evet çok gerekli, ya da yurt dışı iletişimi kurman gerekiyorsa falan. Onun dışında bizim internete ihtiyacımız yok. İnternetle gelmedik yani bu saate.
Evet tabii ona katılıyorum. Yani düşündüm seni dinlerken neler olabilirdi diye. Yani internetle ilgili sıkıntım şu olmaya başladı benim. Telefonla ilgili sıkıntım olmaya başladı. Çünkü bir alet ne kadar ayrı iş için kullanılıyorsa o aletin kirlenmesi artar. Bu mutfağımızda böyledir. Mesela diyelim atölyemiz var, boya yapıyoruz. Fırçaları tabii ki bir tane mutfağımız var. Orada yıkıyoruz ya da banyoda yıkamamız lazım. Bazen şey olur mesela, İnsan kahve fincanını banyoda yıkamak zorunda kalır otelde falan kaldığında, o garip bir histir. Yine su tutsan da sanki o banyoya girdiği andan itibaren artık başka bir şekilde bir takım şeylere maruz kalmış gibi hissettirir. Hiç bulaşmasa bile. Ve o böyle bir histir yani. İlginç bir şekilde o kahve telvesi normal banyo lavabosundan da daha mı geç gidiyor bilmiyorum. Orada hiç görmeye alışmadığımız bir şey olduğu için bilmiyorum. O yüzden şeyde sıkıntım o. Her şey için aynı bak markete gitmemiz. Ve dolayısıyla yan yana olan bir sürü şey. Orada kedi maması var, bilmem ne akmış, ona gelmiş kokusu gibi. O yüzden evet internet olması olur.
Evet, insanlar bir arada yaşadıklarından aldıkları gücü keşfettiler ve bir arada yaşamaya başladılar. Marketler de bence bu duruma uyanarak her şeyi bir araya toplayıp aynı satış politikasını uyguluyorlar.
Market sana tamamen, yani ben daha önce Migros reklamı yapmış bir insan olarak çok kaçmama rağmen yapmış bulundum yani. Yeni bir reklam ajansına başlamıştım. Onların Migros'tu müşterisi. Ben de Yani Migros yapmadığım müddetçe her şey okeyim dediğim için onlar da tabii ki hoş gelsin hediyesiymiş Migros.
Hı hı. Hı
Çünkü yani o zaman en azından gıcık bir marka. Çok fazla yaptığım bir şey yok. Her şey hazır. O kanguru vardı. Hazır mesela kuşbaşı, dana kuşbaşı bilmem kaç diyor ya. Onları da ben yapıyordum. Yani markette verdikleri şeyi. Mikroskop diye bir şey yapıyorlardı o zaman.
hı.
Yani bir şekilde mikrop barındıran bir isimmiş gibi ama neyse. Ve kanguruya da bir şeyler çevirtiriyordum elinde işte şey çevirtiyordu. Kuşbaşı.
Hı.
Yani elinde olanlarla yapmaya çalıştığım bir şey o. O yüzden de iyi bir şey yapma ihtimalin yok. Zaten iyi bir şeyin kimse peşinde değil. O zamandan bildiğim bir şey. Yani market tamamen senin ihtiyacın olmayan neyi satabilirse sana o kadar kar. İşte ne bileyim YouTube gibi, Netflix gibi. O yüzden sığınakta evet market yani sığınağı mini bir market haline getirmek mümkün.
Evet, acaba burada şeyi hissediyorum. Satın aldığımız ürünlerin hepsini kullanmıyoruz aslında.
Tabii ki.
Bambaşka şeyler de alıp çıkıyoruz oradan. Çok fazla bir şeye çok ihtiyacımızın olduğunu sanmıyorum. Yani ekmeğin bile kendi tarafımızdan yapılabileceğine tamamen yapan bir insan olarak bunu söyleyebiliyorum.
Tabii.
Unu belki çok uzun vadede tutamayabiliriz. Hani arada bir un arayışı olabilir.
Yani un, yağ, şeker gibi temel maddeleri almakta fayda var.
Evet, onlar kritik olurlar herhalde sığınakta.
Evet.
Bu yiyecek bölümünü halledebilir herkes herhalde.
Yani bence sığınakta şimdi bu bir hayati bir şey ama sonuçta moral de çok önemli ya. Yani ben şunu düşündüm açıkçası. Bir sığınak durumu olacaksa insanın kendine daha sığınmadan evvel o sığınakta ama sığınağa girince de hemen hatırlamayacağın ufak sürprizler tasarlamak. Yani nedir? Mesela biliyorsun ki diyelim cici bebe var. Sonsuz cici bebe almışsın hani ne olursa diye, bir şey olursa diye ve süt var diyelim ki. Şimdi cici bebe olmasının rahatlığıyla o cici bebeğe abanıp bu sefer en kritik zamanlarda onun bitmesi, ben niye onu bitirdim gibi bitiripten ziyade değişik yerlere değişik şeyler saklamak. Yani tam ümidin kesildiğinde bir high life. Aa ben bunu buraya mı koymuşum gibi. Ben evet.
High Life manidar da olur sığınakta. Evet.
High Life manidar da olur. High Life en kendi yapabileceğin şeylerden biri olduğu için. O yüzden özellikle. Ama yani öyle ufak şeyler bunlar daha çeşitlendirilebilir ama ben onu düşündüm mesela. Sığınakta kendine ufak sürprizleri önceden hazırlamak çok iyi olur. Moralman çok iyi olabilir.
Evet, ben de sığınak deyince daha böyle bir kapalılık düşündüm. Yani markete bir şekilde uğranabilir.
Hı.
Yani badem ağacı dikilebilir, ceviz ağacı dikilebilir.
Hı.
Ne bileyim mevsimine göre incir olabilir falan gibi düşündüm. Yani biz bir bahçede oturan birisi olarak
Ha anladım. Sen arada sığınaktan çıkıp bahçeli sığınak gibi bir şeyden bahsediyorsun.
evet, sonuçta adada böyle bütün olayların geliştiği bu odada konuşuyoruz bunu.
Evet.
Hani en yakın badem ağacı 20 metre ileride.
Tamam doğru.
İncir ağacı işte 30 metre ileride, zeytin 1,5-2 metre ileride gibi. Bu kadar yakın dikmemek gerekiyormuş bu arada. Yanlış dikmişiz o ağaçları.
E tabi. Hem temeli hem bilmem ne o kadar da süper bir şey değil.
Biraz temelden ziyade İdris konusu var biraz daha.
Ha.
Evet. <laughs>
<laughs> Tamam canım.
Evet.
Fadime olmadığı müddetçe sıkıntı yok.
Evet yani evet.
Yani bunlar olabilir. İşte şey, bu önemli bir kısımdı benim ufak sürprizler dediğim kısım. Ondan sonra ama açık hava yani girilebilir çıkılabilir bir sığınak gibi düşünmemiştim ben. Şu olabilir. Niyeyse ben aç da değilim aslında, ayı gibi yedim ama mesela bir takım şeyler yenilebilir şeylerden yapılabilir.
Hmm.
Mesela eti formumsu, hani sunta gibi dediğimiz yiyecekler var ya, harbi onları sunta gibi kullanmak gibi.
Hmm.
Gerektiğinde bir nevi şey masayı kırıp yiyebiliyorsun gibi de olabilir. Şey gibi de olabilir. Yani bu masallarda vardı ya şekerden evler.
Evet.
Yani bir o kısım önemli bence. Ufak sürprizleri söyledim. Sanat kesinlikle. Sanata ihtiyaç var yani.
Evet, plak, CD, arşivde MP3 onlar bizim için çok kritik hale geldiler şu anda.
Evet, puzzle muzzle gibi şeylere gerek yok herhalde.
Evet, belki bir iki tane evde çocuk varsa falan gibi şeylerde bir iki eğlencelik Scrabble, puzzle
Aslında puzzle bıçağı alabiliriz.
ha, yapılabilir diyorsun.
Her şey yani her şeyi puzzle'a dönüştürebilecek bir şey olsa daha iyi olur.
Evet, bisturi falan.
Evet, yani böyle Lux diye kurabiye kalıbı gibi değişik resimleri
Hmm. Silikon tabancası da lazım o zaman.
silikon tabancası lazım. Arkadan yapıştırmak için mi?
E tabi puzzle'da belki bir oyuna dönüşecekse o bir noktada öyle şeyler de lazım.
Olabilir. Yani tabii bütün aileyi kapsayacak şeyler gibi düşün. Ben mesela şu hani fotoğraf albümü var diyelim. Bakmaktan sıkılacağımız bir şey. Hepsini puzzle haline getirdik. Ayrı ayrı kareler olarak da saklamadık. Bütün albümü bir puzzle parçaları olarak ve böylece bir bitmeyen bir eğlence.
Evet.
Böyle bir şey olabilir.
Yapıldığında da bütün geçmiş bir arada.
Aynen. Ama ne bileyim babaannenin kafasını kaybetmişsin. Onu bulamıyorsun gibi şeyler de var.
Tabii.
Bu olabilecek bir şey. Bu yani benim aklıma yattı.
Evet.
Puzzle bıçağı.
Hı. Su çok kritik.
Su kritik. Ama suyu bir şekilde dönüştürerek, damıtarak falan sanki halledilebilirmiş gibi.
Evet, karbon filtre lazım mesela, değil mi sığınaklara? Herhalde o suyu içinden geçirebileceğiniz reçine ve karbon.
Yani bir sürü evet yani hani kömürle toprakla falan da yapılabiliyor ama yani evet zaman zor olabilir.
Hı hı.
Bir tane böyle bir şey var. Mr. Beast diye çok ünlü. İşte ilk bilmem kaç milyar kişinin izlediği YouTuber olan bir adam var. Bu da böyle aynı bizim Türk YouTuber'lar gibi çocukluğunda başlıyor. Yani bir YouTube hayvanı oluyor adam. Biraz da böyle garip bir tip. Yani görünce psikolojisinin çok iyi olmadığını düşünüyorsun ama bir de biraz tabii olay Amerika'da geçiyor. Yani hani mesela şeyler var. Bir tane şey şöyleydi. 1 milyon dolar veriyorlar sana ve böyle bir hangar falan gibi bir yer veriyorlar hakikaten. Sen o 1 milyon doları orada ne yaparlarsa yapsın yanmayacakları şekilde, yok olmayacak şekilde bir saklamaya çalışıyorsun. Sana bir gün veriyorlar, sen o kutu yapıyorsun falan yapıyorsun. Sonra oraya ateş ediyorlar, yakıyorlar, tren çarptırıyorlar. Kalan para yanmadıysa senin oluyor.
Gibi böyle şeyleri var. O bir tanesinde hiç birbirini tanımayan bir kadın bir erkek bir ay geçiriyorlar böyle sosyal deney gibi yani bir evde. Çıkan kaybediyor. Kalan da eğer ikisi birden kalırsa galiba belli bir para kazanıyorlar. Ama tabii yine tabii Mr. Beast son gün hemen bir şey buluyor. Diyor ki yani rakibini satacak bir şey, bir mekanizma, şimdi ne olduğunu hatırlamıyorum da. Onu yaparsan para sana gidiyor, ona hiç gitmiyor gibi. Ama ikisi de aynı anda kötü seçeneği seçerse ikisi de kazanamıyorlar gibi. Ondan sonra böyle bir Mr. Beast deneyi vardı. Nereye bağlayacağımı unuttum. Adama gıcıklığımı hatırladığım için ötesine geçemedim.
Evet.
Ama tabii çok seviliyor.
Bana çok şey geldi, enteresan geldi. Yani aslında işte İsrail'in yaptığı gibi, Amerika'nın yaptığı gibi onun böyle daha küçük bir deneyiymiş gibi hissettim.
Hmm. Evet, adam zaten ilk başta hep herkese para vererek başlamış bir adamdı. Ve zor durumda insanlara hep böyle birilerinin hayatına dokunuyor. Bir kadın var işte bekar ama çocuğu var ama bilmem ne falan böyle hani çok zor bir durumda. Onun arabasını değiştiriyordu. Bilmem ne yapıyordu ve onlar da havalara uçuyorlardı. Bir kere bir 1000 kişinin gözünü açtırmayı denedi. 1000 tane bilmem ne hastasının katarakt falan gibi çok kritik değil de böyle bir hani Amerika sağlık sektörünün sıkıntılarına dikkat çeken bir şeydi. Tabii o konuda Amerika çok zayıf.
Evet.
Sağlık sektörü sıkıntısı konusunda yani.
Galiba her sektörde çok sıkıntılı Amerika.
Ya sıkıntılı da burada hani paran varsa kurtarıyorsun gibi bir şey var Amerika'da sağlık sektörü.
Evet.
Bizdeki yaratıcılıkta sıkıntılar çıkaramamış abi Amerikan sağlığı. Daha böyle işte ilaç üzerine var yine orada da FDA diye bir Food and Drug Association diye yemeğe de işte yaptığın ilaca da bakan bir yer var. Orasını yozlaştırarak bir takım şeyler yapmak mümkün. Ama bizdeki satanizm tandansı yok orada. Tabii şey olabilirdi. Şifa bu tip yani sığınakta herhalde o tip ilacımsı şeylere ihtiyaç olur.
Hı hı. Homeopati çok iyi.
Onu nasıl yapacağız? Ha, homeopati.
O çok iyi bir şey. Amerika'da ne kadar yaygın bilmiyorum ama Avrupa'da çok yaygın.
Kesin vardır meraklısı.
Yani Yunanistan'dan biliyorum. Her üç eczanenin iki, 1,5-2 arası homeopat eczanesi.
Peki homeopati bizim evde yapabileceğimiz şeyler mi?
Eğer biraz öğrenilirse ve danışılacak doğru birisi olursa yapılabilir.
Aslında dev yani şey böyle açma aspirin falan yapabilsek çok iyi olur.
Evet, yani fırından alıyoruz.
Kocaman bir tepsi kıra kıra kıtlama gibi takılıyorsun.
Aspirinimiz var. Hiç kanımızı dondurmuyoruz yani hep sulandırıyoruz.
Evet. Ya hepsini bir seferde yemiyoruz da nasıl hani bir tepsi böreği de yemediğimiz gibi. Ama onlar böyle hani saklanıyor.
Bir tepsi böreği yiyoruz ama hemen yiyoruz.
Bir tepsi yiyoruz evet. İyi bir örnek olmadı. Birer tepsi yiyoruz hatta.
Ha evet tabii.
Evet yani aspirin olunca yemeyeceğimizi ümit ediyorum.
E zaten evet o acısıyla şeyiyle.
Ama yani sıcak çıktı <laughs> fırından.
Bu kokan ne, aspirin?
Evet.
Aa, annem yapmış falan.
Hmm. Evet, aspirin hala zor bir ilaç galiba. Yani aspirin ismini değiştirdiler bu arada. Neden yaptılar bilmiyorum.
Herhalde lisanssal bir şey değil. Çoraspin oldu. Çoraspin de böyle yani hiç güven vermeyen bir isim. Niye çor?
Evet.
Koraspin ben. Cor.
Koraspin diye okudum ben hep bugüne kadar.
Ha, Coraspin. Evet, ben niyeyse onu çoraptan belki de. Yani evet, şey bazı şeylerin de lisansı bulunuyor. Herkes yapabiliyor gibi şeyler oluyor ya.
<laughs>
O yüzden evet, aspirinimizde ne vardı?
Aspirin 100 yılı geçmiş bir ilaçtır.
Tabii.
Telif konusu ilaçta belli ki 100 yıl gibi değil yani.
Hayır, ilaçta galiba aynı, yani sen onu kendi maddelerinle yapabiliyorsun. Sonuçta o madde böyle kimyada yani oraya bir karbon, bir oksijen eklediğinde de çok şeyi şaşmayabiliyor. Feleği şaşmayabiliyor yani. Üç aşağı beş yukarı birbirinin derivativi olan, klonu olan şeyler yapabiliyorsun.
Evet.
Onu bildikten sonra.
Terkibatı düzgün hazırladıktan sonra sorun yok.
Aynen öyle. Evet. Yani o iyi bir kimyacıya bakıyor aslında.
Evet.
Hatta öyle de takım kanuni şeyleri de öyle aynı şekilde öyle de aşabiliyorsun. Yani bir madde yasaklandığı zaman o maddenin daha henüz yasaklanması akıl edilmemiş olanını çıkarıyorsun. Ama aynı işlevi görüyor. O da bir süre takılıyor. Onu da öğreniyorlar sonra. Bunlar da yasak kardeşim. Dopingde falan olabileceği gibi.
Hı hı. Kimyager bir komşu gerekiyor gibi anladım senin hanım.
Kimya evet, ben okudum ama o kadar okumadım. Yani Breaking Bad kadar okumadım.
Evet.
Ya bizde de öyle öğretmiyorlardı zaten.
Evet. Breaking Bad'de okuduklarını biraz iyi yorumlayarak o hallere geliyor.
Breaking Bad evet, yani neredeyse hani kimya yardımcısı olarak okunabilecek bir şey.
Evet.
En azından işte beher şöyle kullanın, o temiz olacak, bunu ısıtın falan gibi hani bir takım net şeyleri söylüyorlar.
Evet. Sıfırdan laboratuvar kurabiliyoruz gibi yani.
Evet.
Görsel olarak. Bir YouTube videosu gibi de yani.
Evet, ben severdim. Çok fazla deney yaptırmıyorlardı ama o yani değişik.
Ben de.
Sonra hatta bir ara o tip laboratuvar malzemelerini evde karaf gibi kullanma falan çağı vardı bir ara. Herkesin evinde zeytinyağları bilmem dereceli şeyde flaskta duruyor falan gibi. Onlar geçti. O da geçen bir modamız oldu.
Ben son üniversitede de böyle laboratuvarlar gördüm. Bir sürü şeyi karıştırıp yaptığımız ama daha çok kimya deneyi gibi değil, biyolojiye dönük şeylerde.
Tabii siz bir şeyi yüksek ihtimalle üretiyordunuz orada. O bakteri onu yiyor mu falan filan oluyor mu?
Üretmen evet, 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 evet.
Bu niye bu hangi şartta bak bu ısıda çok çoğalıyor falan gibi şeyler.
Bravo. Evet, ısı değişkenler, kimyasal bileşikler oralarda.
Hmm.
Biz daha çok da bir biyoloji laboratuvarında balık sistematiği diye bir ders vardı. Bütün balıkların formaldehit içerisinde orijinal hallerinin saklanmış olduğu ve tam aynı formda görebildiğin kavanozlarda her türün olduğu balıklar olurdu.
Hmm, vay. Vay.
Her balığı, tüm balıkları çizmeden okulu bitiremezsin.
Aa, çok iyi.
Bütün tatlı su balıklarını, tuzlu su balıklarını hepsini görürsün. Nuran Hoca vardı ve eğer yaşıyorsa uzun ömürler diliyorum. Çok önemli bir hocaydı ve çok zordu dersi.
Hadi ya.
Evet. Balık sistematiği hakikaten aşılması zor bir engeldi.
Şeyde bu eski biyologlarda falan Darwin'de Marvin'de Eşek gibi çizmek zorundalar. Çünkü onu fotoğraflayıp hafızaya atma gibi durum yok o zaman.
Hala öyle. Fotoğrafta hiçbir zaman hissedemezsin. Oradaki tabii yani işte vertikal yüzgeçlerde kaç tane yapı var onu görmen lazım.
Ha, onu bilerek, isteyerek yaptıkları bir şey.
Arası nasıl, kaudal yüzgeç nedir, dorsal nedir, anal yüzgeç nedir falan.
Hmm.
Bütün iç yapısı daha bambaşka. Onlar tabii fotoğraflı videoyla daha iyi anlaşılabilir ama balığın dıştan gördüğüm bölümü ve karakteristik özelliklerini çizerek belirttiğinde iki fotoğrafı karşılaştırdığında anlayamadığın bir sürü farkı sana koyar.
Vay.
Evet. Çizmek kritiktir yani. Bütün biyoloji bölümlerinde böyledir bu arada.
Ha tamam, ben bunu sadece teknolojiyle alakalı bir şey zannediyordum ve eskilerin de becerisi zannediyorum. Çünkü gayet güzel çiziyorlar.
Yani hiçbir çizgi yeteneği aranmadan girilen bir okul.
Evet.
Üniversite sınavında yeterli puanı alman gerek. Yani sadece o yetiyor ama bir şekilde onu çizmek zorundasın. Kötü de çizsen anatomik oranlara uymak durumundasın.
Evet.
O oranları bir şekilde tutturuyorduk.
Şey işte daha
3-5 tane çizince de alışıyor insan.
ya kesin bu arada sonuçta hani daha ölü doğa zaten kesit olarak görüyorsun. Hani bir takım benim de aklım kesti ama kolay yapılabilecek yönlerini. Yine de çok iyi Darwin çizimleri, birisi sonra onları düzeltiyor muydu bilmiyorum. Şeye takmış herif. Bu yapışan midyelerin Türkçe'de bir ismi var mı? Barnacle dedikleri İngilizce olan şeyin.
E, Japon şemsiyesi gibi olanı mı söylüyorsun?
Evet ama gemiye içinde hayvan olanı söylüyorum. Gemiye falan yapışan, balineye yapışan.
Hı hı. Var, birçok isimleri var. Evet, yani birçok ismi var.
Şeyde barnacle diyorlar İngilizce'de.
Hı hı. Gastropoddur onların esas adı.
Ha, gastropod, okey.
Yani o bütün familyanın adı odur.
Evet. Zaten onu işte ben de onu okudum. İlk başta bu nereden geliyor ya bir türlü karar veremiyorlar. Bir kısmı diyor ki bu omurgasızla benzer bir şeydir, İçinde hayvancık olduğu için.
Omurgasızdır.
Evet. Bir kısmı diyor ki bu başka bir şeydir, işte midyegildir diyor. Ondan sonra uzun süre tartışılıyor çünkü.
Midye de omurgasızdır.
Evet. Ama meğerse iki, yani şey evrimde bazen iki tür converge dedikleri kesişime uğruyormuş evrimleşerek. O yüzden de bunların o zamanki bilgileriyle tahmin edemediği şey evrimle bir türün neredeyse başka bir türe evrimleşebildiğiymiş. O yüzden de bunların da karides gibi. Çünkü bir yere kadar araştırıyorlar. Şey nefret ediyor Darwin. Yani bu bıktım bundan, olmaz olsun falan 9 sene uğraşıyor. Sadece kimse çözemeyince Darwin de bir topa giriyor. Belki ben çözerim diye. Ve böyle şeyler var hakikaten. Çiziyorlar ediyorlar, onları gördüm. Kesik çizilmişler bilmem ne. Bir tanesi en sonunda şeyi fark ediyor mesela. Bunlar daha kabuklu değilken karides gibi özgür yüzdükleri bir larva evresi varmış. Hadi bu sefer acaba bunlar karides mi, zart mı, zurt mu diye bayağı bir nefret etmiş herif. Ama işte o bana şey olarak manidar geldi. Bir türün evrimleşerek başka bir türe, yani gerektiğinde neredeyse o türü gibi davrandığı, hatta o türe dönüştüğü. Bu durum öyleymiş biraz.
Hı hı.
Bunun teknik adı galiba modifikasyon deniyor buna. Modifikasyonların mutasyona geçmesi için çok uzun soluklar gerekiyor. Yani 50 yıl, 100 yıl.
Evet ama işte o mutasyon iki türü birbirine yani ayırt edilemeyecek gibi, hani onlar şey düşünüyorlarmış genelde, bir ailede başlayan tür değiştirmez diye düşünüyorlarmış. O midyeler o bakımdan onların kafasını çok karıştırmış.
Benim bir arkadaşım, hep bahsederim, Panayot. O biliyorsun yeni canlı türleri keşfeden bir arkadaşımız.
Hı hı. Evet.
Aramızda var öyle birisi. 7 tane canlı türü keşfetti yeni. O söylemişti. Bir canlı türünün diğerinden farklı olması için o güne kadar tanımlanan tüm canlılardan en az 3 farkı olması gerekiyormuş.
Hı hı.
Belirgin karakteristik farkları olması gerekiyormuş. Böyle şeyler söylediler. Biyoloji eğitiminde modifikasyonların mutasyona yol açmasını kabul edenler var, etmeyenler var.
Hı hı.
Yani hani Darwin'in dışında, Darwin buna daha teşne birisi.
Evet.
Ben Türlerin Kökeni kitabını okumuştum Darwin'in.
Evet. Çok güzel kitap.
Çok iyi kitaptır.
Beagle'ın yolculuğu da çok güzel.
Evet, Darwin çok önemli bir adamdır. Yani hakikaten birisine bu böyle inanıp inanmamakta özgürsünüz gibi bir konu değil. Gerçekten bilimsel bir dünya. Dolayısıyla ispatlanmış bir şey. O bir teoridir falan diye açıklanamayacak kadar gerçek bir konu.
Yok canım yok.
Evet, yok tartışıldığı için bunları söylemek lazım.
Yok evet tartışılıyor da şey gibi yani insanların o konuda anlamadığı, çok anlamadığı net bir şey var. O da bu konuyla ilgili gizem, bunun gizemiyle alakalı. O gizemin nasıl çalıştığı yani biyolojideki o bütün canlılar dünyasını hani sineğin kanadındaki mucizeyi de o adam açıklayacak ya en nihayetinde. O yüzden ona ihtiyaç var yani. Hani sen hakikaten karşı çıkmanın o kadar hiçbir manası yok. Karşı çıkmak bayağı yani buna bir dini inanç yüzünden karşı çıkıyorsan dini inancına da karşı çıkmak gibi bir şey.
Evet, birisi şey yazmıştı ya, dünya tepsi gibi olsaydı kediler her şeyi aşağı itmişlerdi <laughs> diye söylemişti.
<laughs>
Çok güzeldi yani. Hakikaten tam ona karşı çıkmak gibi bir hikaye. Senin anlattıklarından o keşiş yengeçlerinin plastik kapakları bulup yerleşmeleri aklıma geliyor.
Hı. Ha mesela doğru.
Evet, yani o bir tür özelliği olarak bir kabuk arıyorlar. Kabuklarını belli dönemlerde değiştiriyorlar ve o buldukları plastik kabuğu beğeniyorlar. Bir sürü plastik kabukları olan keşiş yengeçleri var.
Seviniyor bile olabilirler.
Ne kadar kullanışlı olduğunu tabii onlarla konuşamadığımız için bir şey söyleyemiyoruz ama çok kullanan var.
Evet. Ama yani seçtiklerine göre tabii hafiftir falan. Mesela karbon kevlar bulsa biri denize düşmüş belki.
Denizin kimyası değişiyor ve o yapı, kapalı yapı, minare oldu olan işte içinde canlının olduğu o gastropod familyasından canlılarda gördüğümüz yapı zarar görüyor, eriyor.
Hı hı.
İnsanlar alıyor, hediyelik için kullanıyorlar, tezgahlarda satıyorlar.
Tabii.
Eskisi kadar bol bulamıyorlar onu.
Evet.
Yani
Yok bu arada dediğin doğru.
evet, bu gibi şeyler. Bazı yerlerde çok fazla biriktiği yerler var ama deniz canlılarının hepsi orada değiller. Oradakiler için çok fazla olabiliyor. Bazen de kullanılmayan Öyle yerlerden alın diyeceğim yani hani insanlara ama tabii onu da nasıl bilecekler onu da bilmiyorum.
<laughs>
Ama bunu kullanan, plastik sırtlık kullanan çok canlı var.
Vay be. Yengeç var.
Evet.
Canlı var.
Çok canlı var. Metal falan da kullanıyorlar. Muhtemelen eminim ona uygun bir cam varsa onu da kullanıyorlardır.
Tabii yani onlar da biraz yani elinden geleni yapıyor. Oraya o düşmüş. İlla kabuk yoksa. Yani tiny house gibi düşünmek mümkün belki bir yengeç için.
Mesela kamyon tekerleklerinde mığırılar, mürenler çok sever.
Hadi ya.
Tabii onların mesela her suyun altında böyle güzel bir doğada olan denizde birden bir bakarsın usturmaça olarak kullanılmış bir kamyon tekerleği denize bırakılmıştır. Böyle açık denizde ya burada kamyon tekerleğinin ne işi var kardeşim dediğin yerde böyle kamyon tekerleği olur. İçine bir bakarsın böyle kocaman bir yılan balığı çıkar içinden.
Üf. Çörekleniyor yani oraya.
Çöreklenir, evet.
Vay be.
Istakoz böcek pek görmedim. Onlar daha çift taraflı girip çıkabilecekleri kovuklar ararlar.
Evet, kayalar değil mi?
Evet, kayalarda bulunurlar ama yılan balığı çok gördüm.
Evet.
Yani onun içinde ya da çok böyle ot balığı türü lapinler, kiklalar, öyle balıklar çok gördüm.
Hmm. Ha, lapin. Lapin de gerçekten kalitesiz bir balıktır ya.
Mı acaba? Çok güzel. Ne yaparlar?
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Evet, yok.
Hakikaten mi?
Ne yapıyorlar biliyor musun lapini? Mesela Panayot yapar yine.
Ha,
Panayot hiç sevmez maç. Biz maç seven insanlarız yani.
tabii ki.
Müsabakacılık seviyoruz. Buna zorla mesela lapin avlattırırdık ve lapini iki işte ortadaki kılçığını, ana omurgayı ayırır. İki tane fileto çıkartır. Bembeyaz bir et vardır.
Öf, tabii.
Onu böyle lap lap keser. Mısır unuyla kızartır onu.
İşte öyle bir şey olabilir.
Ve bir cips yapar.
Bak, vay.
Ve bir sosu vardır Panayot'un hazırladığı.
Vay.
Ona böyle batırarak ya yanında nefis bir pomfrit olsun dönüp bakmazsın.
Banarsın, sonsuz da yersin. Öf.
Öyle söyleyeyim sana yani. Harikulade bir şeydir.
Şimdi canım çekti.
Evet. Buralarda olacak, sana yaptırırım istersen.
Çok iyi olur.
Evet.
Çok iyi olur. O zaman şunu söyleyeyim. Ben şeyi çözdüm. Sığınakta ne olması gereken şeyi. Bununla da bitirebiliriz diye düşünüyorum. Yeni türler olması lazım. Keşfedebileceğimiz.
Sığınakta olmaz.
Ama olmasın mı hiç yani? Bir anda yepyeni bir şey keşfettik.
Sığınakta olmaz. Evde de olmasın.
Sığınakta olmasın.
Yani bilmiyoruz o mikrop mu getirecek falan mı olacak.
Hmm. Evet ama yeni tür deyince illa yani sen tabii illa böcek olabilir bilmem ne olabilir gibi düşün.
Onları. Hı.
Ben genel, çok genel.
Hı.
Yani sonuçta uzun süre aynı yerde kalacaksak bize yeni bir can gerekebilecektir. Onu sağlayabilecek bir durum. Yani hani uzaylı olsun ister gönül ama hani yoksa işte bir plastik kapaklı yengeçle de idare edebileceğimiz bir o şeyi kıracak bir şey olsun. Ben öyle dedim.
Evet, böyle bir durumda herkese geniş bir oyun alanı dileriz.
Yeni hayat. Tekrar görüşmek üzere. Umarım gününüz iyi geçmiştir.